Çok etkilendim.
Oo.
Özledin mi beni?
Özledim.
Ne kadar?
Bu kadar. Sen beni ne kadar özledin?
Senin beni özlediğin kadar.
Canım kızım benim. Canım.
Bir daha ne olacak? Şuna bak, çocuğuyla bile ilgilenmiyor.
İyidir Asya, iyidir.
Kız çok çalışıyor.
Merhaba Mustafa abi.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir.
Annem bizi evde bekliyor değil mi? Bu gece geç kalmayacak değil mi?
Evde bizi bekliyor.
Ben anneme resim yaptım biliyor musun? Zilan'la beraber. Resimlerimi göstereceğim. Nerede resimlerim Zilan?
Yukarıdalar, getireyim.
Zahmet olacak.
Teşekkür ederim.
Hazar, biraz gelir misin?